İzmir Fuarı'nı gezmeye devam ediyoruz sayın seyirciler. İkinci bölümü sulama sistemleriyle başlayalım istedik. Malum tarımsal çalışmalarda sulama çok önemli. Özellikle damla sulamada dikkat edilmesi gereken çok nokta var. Onun için biz de şu an Cesursan Filtre'nin standındayız ve yanımızda firmanın genel koordinatörü Cemal Elver var. Sulama çok önemli. Doğru yapılması lazım.
Evet. Evet.
Hem masrafı düşürmesi lazım hem de faydalı, verimli üretim almamız lazım.
Aynen. Evet.
Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Siz çiftçilerimize nasıl kolaylık sağladınız? Bir sizden detaylı alalım.
Cesursan Filtre olarak önce Bereket TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Tarıma bir ivme kazandırdı. Bununla beraber Cesursan Filtre olarak yıllardan beri bazı çalışmalarımızı tamamlayıp tarımsal sulamada bir devrim yarattık. Bu devrim nedir? Tarımsal sulamada, damla sulama sektöründe filtrenin önemini çiftçilerimize göstermek ve filtrenin damla sulamada ne kadar değerli bir ürün olduğunu öğretmek için ayırıcı filtre yaptık. Kum sıkıntısını ortadan kaldırdık. Tabii ki su damla sulamada çok önemli bir faktör. Suyun kalitesi çok önemli. Bu suyun kalitesini istediğimiz değerlerde yakalayamazsak damla sulama köylüler tarafından reddediliyor. Reddedildi, biz damla sulamayı ön plana çıkarmak için yıllarca bunun mücadelesini verdik. Ama bu mücadele sonunda yanlış filtreleme, yanlış kullanımlar çiftçilerimize ve köylülerimize damla sulamadan soğuttu. Biz bunu tekrardan, bu damla sulama zaten Türkiye biliyorsunuz su sıkıntısı içerisinde. Devletimiz sayaç sistemine geçmek istiyor, damla sulama sistemlerine geçmek istiyor. Biz bunda öncelikle dedik su kalitesini birebir kullanım açısından, çiftçilerimizin kullanım açısından en değerli bir şekilde, en hassas bir şekilde elde edelim ve damla sulama sektöründe çiftçilerimiz bunu en iyi şekilde kullansın ve sıkıntı yaratmadan kullansın. Bazı bölgelerimizde öyle bir sıkıntı var ki 2 sefer, 3 sefer borularını değiştiren köylülerimiz var. Ve ben diyor damla sulamadan artık çekilmek istiyorum. Neden? Filtrasyon grubunun kötü olması nedeniyle. Biz bunu ortadan kaldıralım. Biz damla sulamayı köylülerimizin hiçbir zaman reddedilmeyen bir sistem olduğunu anlatmak için bu sistemleri geliştirdik. Ve bu sistemlerimizden bahsedelim biraz. Bizim sistemimiz çok basit bir sistem. Kumla suyu filtreleme yaptık ve ayrıştırdık. Ve bu ayrıştırırsa bizimki ayrıştırıcı bir filtre. Önünde tutucu bir filtre olmadan, tutucu filtre nedir? Bir disk filtre, bir elek filtre, bir otomatik filtre, bunları gerek duymadan sadece kumla suyu ayrıştırdık. Ve bunu Tabii ki deneme çalışmalarımız, patentlerimiz bazı evrelerden geçerek tabii ki %100 başarı sağladıktan sonra piyasaya çıktık.
Şimdi az önce röportajdan önce de sizle kısaca konuşmuştuk.
Evet.
Malum çiftçinin en büyük sıkıntısı tıkanmalar. Yani artık suyu aslında çok iyi kullanmak için güzel bir metot ama dediğimiz gibi çok fazla tıkanma olduğu için artık herkes bıkmış durumda.
Evet.
Bunun önüne nasıl geçtik? Cesur filtre sistemleri olarak bu tıkanma ne kadar minimize oldu veya ne aşamadayız?
Evet.
Bir bunlardan bahsedelim isterseniz.
Evet. Tabii ki. Şimdi tıkanma damla sulamada 120 mikron çok önemli bir değerdir. Boruların tıkanmaması için su değerinin 120 mikron olması gerekiyor. Biz Cesursan filtre olarak ayrıştırdığımız su değeri 150 mikron. Yani 150 mikron su değeri elde ettik. Tabii bunu üniversite raporlarımızda da var. Bunu da belgelerini de aldık. Tabii 150 mikrondan sonra önündeki filtrasyon grubu, tutucu filtrelerden bahsedelim. Bunlara gerek duymadan direkt damla sulama borularını bu suyumuza verebiliyoruz.
Bir de ilerleyen dönemlerde sanırım çiftçilerimize yeni bir çalışmamız da olacak. Yosunlarla, yosun tutmasıyla ilgili suyun.
Evet.
İsterseniz kısaca onun da buradan sürprizini verelim.
Evet. <laughs> Sürprizini verelim. Tabii yosun da çok sorunlu bir sudur. Yosun da şu anda bu sistemlerimizde %20 yosunu yakalayabiliyoruz. Ama demo çalışmalarımız, Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah 2014'ün sonunda, belki 2015'in ilk sezonunda yosunu da %100 tutup çiftçilerimizin bu üründe hizmetini sunacağız. Bunu da böyle bir müjde verelim.